Maç hakkında görüşleriniz lütfen.
Evet, e, bazı maçlar dışarıda da dediğim gibi e, bazen yirmi dakikada kazanılır. İlk yirmi dakikada maçının. Bazen de son yirmi dakikada kazanılır. E, biz bugün son yirmi dakikada gösterdiğimiz performansla maçı alacak kapasite ve güçte olduğumuzu düşünüyorum. Eğer son dakikalarda da golü atmış olsak e, iki bir içeri gireceğimizi düşünüyordum. Ama bir futbol şanssızlığı var üzerimizde. Bunu hepimiz de birlikte paylaştığımızı düşünüyoruz sanırım. Çünkü diğer maçlarla bu maçlara oranlarda her zaman bir gol yiyoruz. E, gol yememizin nedeni de gerçekten şanssızlık. Takımın bugün mücadelesine baktığımda gerçekten iyi bir oyun, iyi bir e, performans, iyi bir hiç olmazsa alnının terini veren kardeşlerim, arkadaşlarım vardı. E, biz bu potansiyeli her maça yansıttığımız zaman çok iyi maçlar kazanacağımı düşünüyorum ama şunu da unutmayın. Şu anda takım üzerinde biraz baskı, biraz stres. Bunları da normal karşılayın. Çünkü e, bu takım bu mücadelelerde daha çok bulunmuş bir takım değil. Bazı çekingenlikleri oluyor. Bazı insanların tabii ki e, futbolcu olmadığınız için tahmin edemeyebilirsiniz ama insan bazen çıktığı zaman üç beş bin kişinin üzerine önüne de olsa azıcık eli ayağı titriyor. Bunları da hoş görün, maruz kalın. Çünkü biz elimizden gelen her şeyi son dakikalarda da oldu gördüğünüz gibi burası için veriyoruz. Hepimiz şöyle baktığınız zaman başka şehirlerden geldik. Başka şehirlerin çocuklarıyız. Ama tek bir yürek, tek bir yer için, Tavşanlı için mücadelemizi veriyoruz. Ee, bizi böyle destekledik, destekledik, destekledikleri sürece biz elimizden gelen her şeyi burası için yapacağız. Unutmayın, Tavşanlı Kulübü bir kurum takımıdır. Burası size kalacaktır. Bizler göçebe kişilerizdir. Ee, o yüzden biz elimizden geleni sizler için yapıyoruz. Teşekkür ederim.
Var mı soru soracağım?
Evet.
Oyun anlayışında ve mücadele ruhunda bir değişme gözlemliyor musunuz Levent Hoca'nın gelmesiyle birlikte?
Ee, tabii ki de gözlemliyoruz. Çünkü potansiyel olarak e, bakın şimdi e, hanımefendi ben şöyle bir cümle söyleyeceğim. E, Bank Asya Ligi'ndeyiz. Turkcell Süper Lig'in altında bir ligindeyiz. E, birazcık e, şartlarımız daha iyi olsa inanın bize daha çok şeyler verebiliriz. Bizim kaldığımız yer olarak, bizim kaldığımız saha olarak e, hocamızın gelmesiyle bunların değiştiğini farkındasınızdır yani. Neden? Çünkü Antalya'ya götürüyor, daha iyi şartlar hazırlamaya çalışıyor, daha iyi yemekler yememizi çalışıyor, daha iyi havaya, futbolcu bir hava hava işidir. Futbolcu havaya girecek. Futbolcu havaya girmezse biz bir hiçiz. Normal memur gibi oluruz. Burada herkes gibi aynı geliriz, gideriz, geliriz. Biz havaya girmek zorundayız. Biz sahaya çıktığımızda futbolculuğumuzu hissetmek zorundayız. Biraz biz bunu hissetmeye başladık. İnşallah şimdi e, sanırım kaptanımız sarı kart cezası kaldı. Görüyorsunuz şimdi sakatlıklarımız var, sarı kart cezalarımız var ama hepimiz gene de yüreğimizi gerçekten dediğim gibi burası için harcayacağız.
Evet.
Çünkü burası bir kurum takımı. Biz bunu burası için varız.
Faruk, birinci rakibimiz olarak görülen Giresunspor farklı şekilde mağlup oldu. altı bir gibi bir sonuç aldı Denizlispor önünde. Kalan dört haftayı değerlendirdiğinde bizi ve rakipleri nasıl görüyorsun?
Bakın ben geçen sene Mersin İdman Yurdu'nda şampiyon olduğumda arkadaşlar arasında konuşmamızda şu vardı. Arkadaşlar üstteki takımları veya başka takımları bırakın. Bu takımda da aynı şeyleri diyalog içinde içeride konuşuyoruz. Alttaki takımları onları bıra- bırakın. Biz kendi işimize bakalım ama biz ne alıyoruz, ne puan koparıyoruz, kimden ne çalıyorsak biz çalacağız. Kimse bize bakın gördüğünüz gibi içeride oynamamıza rağmen kavgalar şunlar bunlar. Kimse bize alın da üç puan vermeyecek. Biz işimize bakalım. Alttakiler ne yapıyorsa biz kendi e, emeğimizin karşılığında üç puan alalım, koyalım kasamıza. Alttaki ne yapıyorsa beni ilgilendirmez. Ben çünkü burada para kazanıyorum. Ben burada forma giyiyorum. Ben burada olduğum için varım. Bu kadar basittir. Yani alttakiler ne yapıyorsa yapsın. Şimdi Giresun vardı, göster. Onları konuşursak eğer kafamıza takarız. Gerçekten bak bunları taktığımız zaman da gecelerin uykusuzluğumuzu da çekiyoruz. Bunu bilin. Arkadaşlarımızla içeride konuşuyoruz. Aa o ne yaptı? Aa bu ne yaptı? Çünkü bunlar bizi gerçekten üzüyor. Bakın gerçekten küçük şeyler ama gerçekten bizi üzüyor. Çünkü biz burayı düşürmek için gelmedik. Biz buraya yani kötü sonuçlar için gelmedik. Kim ister ya? Kim ister evine mutsuz gitmeyi? Kim ister eşiyle, ab- ablasıyla, kardeşiyle açtığında telefon ya anne ya da kapatın telefonu konuşmak ister. Kim ister? Şimdi arayacak beni, mutlu mutlu diyeceğim ki anneciğim nasılsın, iyiyim? Bir puan aldım. Bunun için sevinçliyim. Bundan daha güzel bir sonuç var. Şimdi mutlu bir konuşma yaşayacağım. Başka yoksa çok teşekkür ediyorum. Hepinizin ayağınıza sağlık.
Giresunspor, Giresunspor kaybetti, e, biz bir puan aldık.
Evet.
Psikolojik etkenler bizim lehimize döndü diyebilir miyiz? Çünkü son haftalarda hep biz kaybediyorduk, onlar puan alıyordu veya galip geliyordu.
İşte
Bu bizi e, rahatsız ediyordu. Siz de gerçi söylediniz alta bakmayalım diye ama.
ya ben işte az önce ya az önce dediğim gibi yani arkadaşlarıma diyorum ki arkadaşlar o maçları boş verin. Şimdi bakın Göztepe maçına gideceğiz. Eğer Allah'ın izniyle biz Göztepe'den üç puan alırsak Göztepe'de gidecek. Gene ölüm kalım maçına gidiyoruz. Artık ligde hiçbir maç şey değil. Ondan sonra Elazığ oynayacağız. Elazığ şampiyonluğu oynuyor, sen düşme oynuyorsun. Kasımpaşa'ya gideceksin. Kasımpaşa şampiyonluğu oynuyor, sen düşme. Herkes bir şey derdinde yani. Bir can derdinde. Biri çıkma derdinde, biri düşme derdinde. Biz en kısa zamanda şurayı atlatırsak e, hepimiz mutlu günler geçiririz burada. Hiç olmazsa son iki üç haftayı da burada güzelce futbolumuzu oynarız. Evimize de mutlu şekilde gideriz diye düşünüyorum. Teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
Başarılar Faruk.
Sağ olun.